Aa, Öykü, onlar kim anneciğim?
Sen ve babam.
Oo, bakayım ne çabuk yaptın resimleri.
Bak.
Geleceğin ressamı Öykü.
Anne, anne, anne. Bu sen babam.
Heh, bakayım. Aa,
Bu sen babam, bu sen.
evet, çok benzemişiz anneciğim ya. Bakayım mı bir yakından? Ama o kadar çabuk yapıyorsun ki anneciğim. Çok güzel yapmışsın. Aferin sana. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık bebeğim. Bakayım bir aynı saçlar da benim gibi uzun yapmış Öykü. Babasını da aynı yapmış. Çok güzel olmuş aşkım. Geleceğin ressamı. Öykü, sen nereden öğrendin böyle resim yapmayı?
Hı.
Sen nereden öğrendin aşkım böyle resim yapmayı?
Hiçbir yerden.
Kendi kendine öğrendin değil mi? Ama çok güzel yapıyorsun aşkım. Sen büyüyünce ressam ol bari. Ressam mı olacaktın? Ne olacaktın sen büyüyünce?
Pilot.
Pilot mu? Neden pilot istiyorsun?
Çünkü, ama ben normalde polis olmak istiyorum. Babam Kur'an kursundan çıkarken pilot ol, polis erkekler dedi.
Öyle mi dedi? Niye polisleri bayanlar da yapabilir anneciğim?
Defne de polis olacakmış.
Polis ol, yani polisliği bayanlar da yapabilir.
Evet.
Ama sen bir ara da doktor olmak istiyordun.
Yok.
Hangisinde şimdi kararlısın?
Pilot.
Yani son kararını ver bakalım. Hangisini olacaksın?
Pilot.
Pilot mu olacaksın? Uçuracak mısın bizi? Hmm.
Şu mavi dişim değil de.
Oran mı ağrıyor? Neden acaba?
Asla.
Çikolata yiyorsun ondan belki de.
Dişim değil.
Ama artık ne dişin değil damağın. Damağın mı acıyor anneciğim? Hasta mı oldun yoksa? Öykü, artık sen çok çikolata yemiyorsun değil mi? Neden? Sebebini söyle.
Çünkü dişleri var.
Çürütür dişleri değil mi çikolata? Çok yemek dişleri çürütür.
Ben çok...
Çikolata yediğin zaman da dişlerini fırçalaman gerekir değil mi?
Hı hı.
Hemen çürümesin diye. Biz Öykü de öyle yapıyor. Değil mi aşkım? <laughs> Şeker de yemiyorsun artık. Eskiden çok şeker yiyordun değil mi Öykü?
Evet ama bir tane jelibon satılıyormuş kimsede.
Hı.
Yeni.
E.
Simitli donatlı mı bilmiyorum.
Hı.
Yeni jelibon satılıyormuş, haber geldi.
Seviyor musun onu? Nereden geldi haber?
Telefondan.
Hmm. Merak mı ettin?
<laughs>
Yani böyle tozlu.
Tozlu. Ama onlar dişi çürütüyor anneciğim, hem de çok zararlı.
Onlardan bir gün kimseye gittiğimizde alalım mı?
<laughs> Tamam, çok merak ediyorsun, bir kereye mahsus alırız, tamam mı? Tamam anneciğim. Peki. Bugün okula da gitmedin sen.
Evet.
Neden gitmedin? Neden gitmedin? He?
Söylemeyeceğim.
<laughs> Uykunu alamadın değil mi? Çok gezdin akşam değil mi Öykü? Sen şimdi oruç musun?
Evet.
Allah kabul etsin.
O zaman hiçbir şey yemedim.
<laughs> Yedin ama. Yedin ama bundan sonra oruçsun değil mi aşkım?
Yedim ama unutarak yedim galiba.
He, hadi hadi. Unutmadan yedim bir kere.
Hayır.
<laughs> He. Unutarak yiyince bir şey olmaz ki anneciğim. Orucun bozulmaz.
Unutarak yedim.
Ama unutmayarak yersen, bile bile yersen orucun bozulur.
Anne ben de.
Oruç tutmak çok güzel değil mi Öykü?
Hı hı.
Ben de çok seviyorum.
Ama ben de acıkıyorum.
Acıkıyor musun? Evet, sen daha çocuksun, gelişme çağındasın ya anneciğim.
Ama hiçbir şey
İleride böyle hep sürekli tutarsın, tamam mı? Bizim gibi olunca, büyüyünce.
O zaman
12 yaşından sonra sürekli tutarsın değil mi? Aferin sana.